Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, arkadaşlar sevimli ayım Kabi. Kabi diye bir ayı çıkmış arkadaşlar. E, bu ayının fiyatını işte e, fiyatını başka şeylerini e, ne desem e, bakacağız, videolarına bakacağız. Hatta şöyle yazalım. Sevimli. Arkadaşlar bu arada e, dışarıdan e, ses geliyorsa gerçekten çok özür dilerim. Ay yanlış bir şeye bastım, bir dakika. Sevimli ayı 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 Kabi Kabi Kabi. Evet arkadaşlar. Sevimli ayım Kabi. Evet arkadaşlar bu arada e, sesim e, gelmiyor olabilir. Şunu bakın, evet arkadaşlar. Burada görselleri var. E, bu arada bunun hatta şu görsele bakalım. E, burada maması gözüküyor. Bir dakika arkadaşlar, ben şimdi e, buradan internetimizi açalım. Çünkü birazcık internet bağlantı sorunumuz var. Zaten e, az sonra geri şey yapacağım. Kapatacağım. Burada bir biberonu gözüküyor. Şurada herhalde maması. Biberonu var. Çok net gözükmüyor. Hah, evet. Evet bakın burada bal peteği var. Herhalde bu maması. Bu da biberonu şöyle sokuyorsunuz herhalde içine. Ee, başka başka bir şey yok herhalde. Bir de kendisi var zaten ayıcığın. Arkadaşlar gerçekten çok e, güzel bir ayı. Hatta bakın böyle de gösterebiliriz. Burada bir tane de köpek varmış. Daha fazla göster. Şimdi geliyor arkadaşlar. Evet çok güzel bir ayı. Ee, arkadaşlar hareket ediyormuş. Ee, başka şey e, hareketler yapıyormuş. İşte senin e, yatabiliyormuşsunuz ayıyla. Öyleymiş. Ee, arkadaşlar. Ee, evet işte böyle bir e, ayı. Hatta videosunu da izleyebiliriz dilerseniz arkadaşlar. Şöyle basalım. Şimdi videosunu açılacak arkadaşlar. İnternet bağlantı sorunumuz var demiştim. Ee, e, bakalım. Videosuna bakalım. Hayır bir dakika. Ee, armağan oyuncak nokta com. Bir dakika yanlış bir yere girmişiz arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım. Ee, şeye bakacaktık. Bir dakika ya arkadaşlar. Ne? Bir dakika zaten hemen çıkacak. Ee, şuradan. Şimdi bunun videolarını izleyelim. Ee, Nerede videoları açılıyor, evet arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Sesini. Evet, sesimiz tam açık. Azıcık kısalım. Ay arkadaşlar çok tatlı. Arkadaşlar gerçekten çok tatlı. Bir dakika arkadaşlar. Oyunlar oynuyorlar. Böylece E yaparak oyunlar oynuyorlar arkadaşlar. Çok tatlı. Uyku modu. Uyku modu varmış arkadaşlar. Karnını okşayınca uyuyormuş. Uyku modunu alıp karnını okşuyormuşsunuz. Ama arkadaşlar gerçekten çok tatlı. Çok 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 tatlı bir ayı. Yani böyle gördüm görselde ve bunun reklamları da var arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çok tatlı. Ee, şimdi bakalım. Başka ee, ee, başka mesela şu videosu varmış. Bu ne videosuymuş? Bakalım. Evet. Açılmıyor. Bir dakika arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar çok tatlı. Şurada bir tane daha bir video varmış. Bakalım bu neymiş? Bu başkasının çekti. <laughs> Arkadaşlar çok küçük. Bak şöyle diyor. Merhaba arkadaşlar. Yeni ayım Kabi. Arkadaşlar bu Arkadaşlar boyu kadar bebeği var ya. Daha büyük hatta.
Evet arkadaşlar, çok tatlı arkadaşlar, çok tatlı. Bakar mısınız? Arkadaşlar biz konuşmasını izleyelim. <laughs> Evet arkadaşlar, çok tatlı. Arkadaşlar arkadaşlar şeyle konuşmaya çalışıyor ayıyla. Evet arkadaşlar. Gerçekten bu da e, minik bir e, şey e, işte minik bir, bir kız e, şey yapmaya çalışmış arkadaşlar. Hmm, videosunu çekmeye çalışmış. Gerçekten ben çok güzel. Hmm, şimdi e, arkadaşlar ben e, bu oyuncağı gerçekten çok istediğim bir oyuncak. Yani gerçekten çok güzel ama çok pahalı. Fiyatlarını şu an göstermek istemiyorum. Ee, bir dakika, ben size şimdi e, fotoğrafını açacağım. Ee, ürünün mesela nasıl desem şu fotoğrafı.
Bir dakika arkadaşlar, şimdi açacağım. Evet arkadaşlar, ben bugün böyle bir video çekmek istedim. Size bu ayıyı tanıtmak istedim. Bak daha hatta şurada fiyatı yazıyor. Arkadaşlar bakın, şu alanda fiyatı yazıyor. Evet arkadaşlar, ben bugün sizlerle bu ayıyı tanıtmak istedim. Videolarını gösterdim. Benim çok istediğim bir ayı. Eğer bunu, bu ayıdan siz de istiyorsanız yorumlara yazın. Ee, yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Size buradan öpücüklerimi gönderiyorum. Hepinize bay bay.